Hadi kalk, gidiyoruz. Kalk, gelinlik almaya gidiyoruz, yürü.
Ne gelinliği ya? Ben gelinlik falan istemiyorum.
Ne isteyip istemediğini sormadım, ben istiyorum. Hadi sen de geliyorsun, gelinlik almaya gidiyoruz.
Sen hayır deyince umudu kesmiştim. Ben hemen Nur'u arıyorum.
Nurmur değil, benim dediğim yere gidiyoruz, acele et.
Tamam oğlum.
Annem öğrendi hamile oldum. Hemen konuşmamız gerek. 2 saat sonra her zamanki yerde.
Namık aradı. Nikah olacakmış. <laughs> Analı oğullu yine ikna ettiler Namık'ı. Ama dur. O nikah olsun. Bak nasıl burunlarından fitil fitil getireceğim onların. O kıza da yetere de dar edeceğim bu evi. Dar.
Çık anne.
Hı?
Çık anne, giyineceğim.